Ay çiçek var be.
Çiçekçi Pembe geldi. Aman be, sen ne bağırırsın?
Ne var be?
Ben satıyorum çiçeği burada.
Ay çok satıyorsun, gördün mü? Bütün çiçeklerin elinde kalmış haydi.
Ulan işte yoktur müşteri be, gel gel.
Yok.
Gel, Allah canını almasın, otur şuraya.
İyi geç hadi otur. Anam.
Ana.
Oh.
Ha? Ay canım.
Kız Pembe. İnsanın kendisinde 20 yaş küçük bir cici annesi olması nasıl bir duygu?
Dalga geçme benimle. Zaten heyheylerim tepemde. Bana bak, sinirimi sene çıkarmayayım ha.
<laughs>
8'e böler 12'ye katlarım seni valla.
Şşt, bak çok konuşma. Cici annene söylerim, diline biber sürer ha.
Ulan baba. Aa, baba bizim gibi asil bir aileyle şöyle madiden romanların diline düşürdün ya, ne diyeyim ben sana? Kart zampara. Keşke sultanları dinlemeyip zamanında kısırlaştırsaydım onu bir. Araba geldi, kalk kız.
Aha, aa, araba işte, yavaş be.
Yürü.
Hi.
Hay hay canım. Hay
A
Ha, hay.
hay.
bunch of flowers, please.
<laughs>
Merhaba.
Ha, anam Elif turist ha.
Ne?
Vallahi turisttir.
Turist değil hanımefendi. Kendisi İngiliz diplomat.
Diploma mı dedi?
Hı?
Ne diploması canım? Lise diploması mı?
Diploma değil hanımefendi, diplomat.
Ha, cahil gacı be. Hiçbir şey bildiği yok ki bunun be.
Hmm.
Bir demet gül istiyor.
Ay, al anam, al canım benim.
Ha.
Yoksa anam, yoksa bu abi Avrupa Birliği'nde mi geliyor?
Ha.
Abi sen bizi Avrupa Birliği'ne sok.
Ha.
Ah vallahi bu sepet sana beleş olacak. Vallahi gerçekten.
He.
If you make our country enter to the European community, these roses are free for
Ne diyor?
Ya çevirttiriyor.
you.
Şşş.
Lady is both beautiful and humorous.
Ay canım.
Dedi ki, hanımefendi güzel olduğu kadar şakacı da.
Ah, bana mı güzel diyor?
Sana. Yok daha neler be. Sana niye diyecek ki?
Bana diyor o, bana diyor. Onu.
Ya kesin arkadan birileri geçmiştir, ona demiştir Pembe. Kimse yok.
Bana diyor be, kesin bana diyor çevirici. Bana mı diyor? He?
<laughs> Yes.
Bana dedi değil mi?
Tabii tabii.
He?
Size dedi hanımefendi.
He. Gördün mü kız, bana demiş.
Üf, gördüm. Aman.
Hı, de canım valla. Hani yoksa bana yazılıyor mu kız bu çaktırmadan?
Aa, vallahi bilmem.
I haven't seen such a beautiful woman like you.
Ne dedi abi?
Sizin kadar güzel bir kadın görmediğini söylüyor.
Yalan.
Ah canım. Gözleri falan bozuk değil değil mi abinin? Amca! Bu kaç? Ha kaç?
Kız karabalinası, sana şuradan bir kurum şimdi bir de yer koyar ha.
Ay hadi be.
Ha, çekil kız şuradan, kısmetime mani oluyorsun be.
Ya şşt.
Çevir ulan sen, çevirsene, ne diyor ne diyor.
Ya bırak be. Ya.
Maşallah anam kendisi İngiliz olduğu kadar da centilmendir ha.
Aa, bu oynama oynama.
He is as gentleman as English.
Heh. Heh.
Would she like to have some tea with me?
Ay canını yese vallahi.
Hi?
Ne dedi çevirici, ne dedi?
He?
Küfretmiyor değil mi? Bak küfrediyorsa aynen iade ederim ha.
Hayır hanımefendi, benimle bir çay içer mi diyor.
Ha.
Ay öyle mi dedi? Tabii memnuniyetle içerim. Ama ısmarlayacak ha, bende kuruş yok.
Tabii ki o ısmarlayacak hanımefendi.
Öyle boşuna gönül bu ota da konar, şeye de konar dememişler. İngiliz amcanın gönlü ota konmadı, pembeye kondu. <laughs> Fark yok arada.
Has the lady liked the place?
Mekanı beğendiniz mi?
Beğenmez miyim hiç? Cillop anam ışıl ışıl. Anam bu senin patronun da iyisi pali vardır ha. Hep buralara geliyorsa bu morun cukkası bayağı iyidir yani, değil mi canım?
How don't I like...
Be ne yapıyorsun be?
Çeviriyorum hanımefendi.
Lan çevirme. Şeyde... Hanımefendi de mekanı çok beğendim. Maşallah çok da yakışıklıdır o diyor de. Hı.
I like the place. He is very handsome too.
I really like so much lady. I want you.
Ben gerçekten sizden çok hoşlandım hanımefendi. Sizi arzuluyorum.
Sen git de anandan hoşlan. Sen beni ne sandın? Sen beni nasıl arzuluyormuşsun? Kafanı kırarım vallahi senin.
Yanlış anladınız hanımefendi. Ben Mr. Michael'ın dediklerini tercüme ettim sadece.
Öyle mi dedi. Pardon canım. Ben de sen dedin sandım da. Dur bakayım ulan, bir şey olmamış karpuza, iyi bir şey olmamış. Şimdi. Söyle mister'a. Ben de ona karşı boş değilim ha.
I like you too.
Ha.
I want to kiss you.
Ne dedi?
Sizi öpmek istiyorum.
Hı. Acık yüzüne güldük hemen başıma çıktın lan.
Ben değil hanımefendi. Mr. Michael öpmek istiyor.
Öyle mi? Şunu baştan niye demiyorsun? Arada bir araba dayak yedim be. İyi hadi öpsün. Ama şimdilik sadece elimi öpebilir.
Okay, but just you can kiss only my hand at present.
Lan, lan yavaş be. Islatmadan öp. Tükürme. Koy başına da koy. Başına koy. Ah, aferin anam. Islattı elimi be. Hmm. Anam söyle mister'a. Biz akşam meyhanede müzik yapıyoruz. Gelsin izlesin.
We are making music tavern. You can come and watch.
With pleasure. I'd go anywhere for such a charming lady like you.
Seve seve. Sizin gibi çekici bir kadın için her yere gelirim.
Anam sen akıllanmayacaksın. Az önce vurdum hala akıllanmıyorsun be. Püh.
Hanımefendi durun, yanlış anladınız. O söyledi, ben tercüme ediyorum.
Ha öyle de. Oğlum sen gene yiyecektin dayağı. Üf. Üf. Canım. Sen önüne bak, çayını iç hadi.
Hı.
Kara Ali geldi düğüne, zurnayı verdik eline. Öyle güzel üfledi ki doyamadım tadına. Öyle güzel üfledi ki doyamadım tadına. Çal be kabaracı çal, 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 çal be zurnacı çal, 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 çal be kabaracı çal, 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 çal be zurnacı çal, çal, çal. Romanların aşkına,
Rıza! Anam Mr. Michael'a en güzel meselerden getir. Normal müşteriye verdiğin o bayat meselelerde adama.
Tamam Pembe abla. Ya yüksek sesle konuşma, duyacaklar. Garson ilgilenin hemen şipşak.
Ethem durup dururken bu İngiliz aygırı nereden çıktı be?
Bilmem ki Beter. Pembenin misafiriymiş, pembenin.
Allah Allah.
Michael! Michael! Acık öteye kaykılırım. Eğleniyor musun ha?
Cheers.
Hı, çüş mü dedi bana? Doğru konuş sana. Doğru konuş. Alırım ayağımın altına.
Çüş değil hanımefendi. Cheers dedi. Yani şerefe diyor.
Öyle mi? Pardon canım, yanlış anladım. Madem şerefe diyor, o zaman afiyet olsun anam, götür.
Ya kız ana. Kim ya?
Ayıp kızım ayıp. Yakında baban olacak adama nasıl kıl kuyruk dersin?
Ne? Babam mı? Ya sen ne dersin ana ya? Dedemden sonra sen de mi kudurdun ya?
Kızım öyle deme. Adam İngiliz diplomaymış, diploma.
Diploma mı? O ne be?
Yok anam, neydi kız, neydi?
Diplomat be diplomat.
Ha.
Allah'ın cahili be, ne olacak?
Ha işte ondanmış ya, ondanmış. Manasını bilmiyorum ama anam kesin iyi bir şeydir gerçekten.
Evleneceksin mi abla sen bununla?
Bana aşık. Evlenip İngiltere'de kraliyet ailesine gelin gideceğim anam. Tabii evleneceğim. Ne yapacağım evlenmeyeceğim de.
Bir bu eksikti ha.
Pembe, memlekette erkek mi kalmadı da gittin bu İngiliz şoparını buldun?
Öyle deme kıllı. İngiliz en güzelidir. Ne demişler anam? Asılacaksan İngiliz seçimiyle nasıl? Gel buraya Rıza, gel.
Geldim Pembe abla.
Ben geliyorum. Al bu udu. Hadi yerime otur.
Tamam Pembe abla.
Canım mister. Canım göbek atmak ister. Oyna anam, oyna.
Oh. Wonderful anam oyna. Ay, kıvır belini anam.
Oh, wonderful, wonderful.
Ha, bak oyna anam.
Turkish belly dance is beautiful.
Ha. Anam, şöyle kıvırtır belini vallahi ama.
Şuraya bak be Beter. Biz seninle pembe için birbirimize girelim. O çoktan elin İngiliz'iyle uluslararası ilişkilere girmiş bile.
Yandan oh oh. Ha. Ay.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Çekil şuradan çekil.